Merhaba arkadaşlar. Bugün size buzlukta barbunya haşlayıp saklamakla ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Barbunyaları bir gün boyunca suda beklettim. Daha sonra bir 5 dakika kadar haşladım. Barbunyanın siyah bir suyu oluyor arkadaşlar. O suyun çıkması lazım. O siyah suyu çıktı ve onu döktüm. Normal suda beklettim arkadaşlar. Buzdolabı poşetine koyup buzluğa kaldıracağım. Bu şekilde yıkadım ve buzdolabı poşetine dolduruyorum. Bu şekilde daha sonra pişirmek üzere buzluğa kaldırıyoruz arkadaşlar. Sizlere buzlukta barbunya saklamakla ilgili bir video paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.